Medet.
Abim.
Medet'im.
Abim.
Ya uyan Medet. Uyan hadi. Kendine gelemedi daha, öyle boş boş bakıyor. Lan eşek herif. Abin gelmiş, bir kalkıp hoş geldin desene.
Abim.
Medet'im.
Abim.
Medet'im benim.
Abim ben seni var ya, ben seni.
Sen beni ne Medet? Sen beni ne?
Abim ben seni çok özledim ya.
Ben de seni çok özledim lan. Ağlama sakın ha.
Yok abim ağlama. Aç mısın? Ne yapayım, bir şey yaptırayım mı bir şeyler?